Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kıyamet yaklaştığında deprem, fitne, katillik artacak. Tahiyyetül mescid namazı kılınmaz olacak. Bulaşıcı hastalıklara maruz kalınacak. Kötü kadınlar çoğalıp fuhuş artacak. Çalgı her yerde yayılacak. Ulema halkın istediği yönde fetva verecek. Erkek erkekle, kadın kadınla yetinecek. Güvenlik güçleri çoğalacak. Sadece tanıdıklara selam verilecek. Hanıma uyup anneye isyan edilecek. Ölçüde, tartıda hile yapılacak, geçim darlığı olacak. Zengine malı için hürmet edilecek. Köpek beslemek, evlat yetiştirmekten daha cazip olacak. Çocuklar öfkeli, saygısız olacak. Rabbim akıbetimizi hayırlı eylesin. Şeytanın ve şeytanlaşmış insanların şerlerinden emin eylesin. Amin. Manevi Şifa YouTube kanalınız.